Fastbreak B H kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fastbreak ekibinden Hakan Cenk. N B A'de sezon öncesi dönemde şüphesiz ki çok önemli takaslar döndü, rol oyuncularından tutun büyük yıldızlara, genç yeteneklere kadar bir sürü hamleye şahit olduk. Bu hamlelere şöyle bir baktığımızda şüphesiz bu hamleleri yapan takımların en ilgi çekicilerinden biri Houston Rockets oldu. Biz de Rockets'ı biraz analiz edip siz değerli izleyicilerimize aktarmak istedik. Öncelikle Houston'un kadrosundaki hatırı sayılır değişikliklerden başlayalım. Houston'ın en göze çarpan ve dikkat çeken hamlesi kesinlikle Wall Westbrook takası oldu. Tabii ki bu takasın yanında Christian Wood ve DeMarcus Cousins ile imzalaması da oldukça ilgi topladı. Bunlar olurken de Robert Covington, Austin Rivers ve Jeff Green gibi önemli sayılabilecek rol oyuncularıyla da yollarını ayırdılar. Ayrıca D'Antoni ile yollarını ayıran Rockets ekibi koç olarak da Stephen Silas ile anlaştı. Evet, gördüğümüz üzere fazlasıyla hareketli bir sezon öncesi dönem geçiren Rockets, dışarıdan bakışta oldukça iştah kabartan ve göze hoş gelen bir takım oldu diyebiliriz kısaca. Fakat bir de Sakal'ın önderliğindeki Houston ekibinin bu seneki potansiyel performansına daha yakından bakmak gerek. Hadi hücumla başlayalım. Hücum alanında bakacak olursak yine Harden'ın izolasyon oyunlarına dayanacak bir Houston izleyeceğimizi tahmin etmek zor değil. Her ne kadar D'Antoni artık takımda olmasa da Harden ile oynanabilecek en verimli ve en iyi gözüken oyun modeli bu bence. Çünkü Harden gerçekten birebir eşleşmelerde çok iyi skor üreten, ikili sıkıştırma aldığında durumu iyi idare edip takımına iyi şutlar yaratma konusunda çok çok iyi olan ve perdeleri çok çok efektif kullanan bir guard oyuncusu. Harden'ın izolasyon ve ikili oyunlarının dışında da topu getirebilecek, takımı ihtiyaç halinde sırtlayabilecek, fast break'lerde sahayı çok çok hızlı kat edip skor üretebilecek ve takımı yönetip oyun kuracak bir John Wall var tabii ki. Yani sakatlıktan nasıl döneceğini ve ne kadar sağlıklı kalabileceğini kimse bilemez tabii ki. Fakat sağlıklı kaldığı senaryolarda bu şekilde takıma oldukça uyum sağlayıp büyük katkılar vereceğinden hiç şüphem yok. Ayrıca bahsettiğimiz oyuncunun da John Wall olduğunu unutmamak gerek. Eski haline yakın bile dönse yaptıklarıyla rakibin ve bizim ağzımızı açık bırakacağından hiç şüphem yok. Ayrıca hala Gordon gibi bir skor opsiyonlarına da sahipler. Sonuçta Eric Gordon gibi egodan uzak, gerektiğinde rol oyunculuğu yapan, gerektiğinde bir sabit şutör olmaya bürünen, gerektiğinde de topu eline alıp sorumluluk alan bir altıncı adam bulmak kolay değil. Houston'ın ve Houston taraftarının geçen seneden oldukça aşikar olduğu kısaları ve guardları bir kenara bırakıp pek de alışık olmadıkları bir kavram olan uzun ikililerine geçmek isterim. Bu sene DeMarcus ve Wood gibi iki adet muhteşem hücum yıldızı ve çember savunucusu bulunuyor Houston'da. DeMarcus'un aşil sakatlığından sonra eski ihtişamlı günlerindeki gibi oynamasını tabii ki beklemiyoruz. Fakat şut tehdidi bulunan, içeriği nispeten domine edebilecek ve gerektiğinde skor üretmek ve yoktan sayı yaratmak için başvurulabilecek iyi bir opsiyon olduğunu da kesinlikle reddedemeyiz.
Wood'a gelirsek de bence topsuz oyunda en etkili uzunlardan biri kendisi. İster şut tehdidi, ister lob tehdidi, ister perdelerden sonra devrilme veya şuta kaçmasıyla yarattığı alan olarak çok değerli bir topsuz oyuncu bence. Houston hücumunun özellikle boyalı alanda çok büyük bir verim kazanacağını ve Sakal'ın bu sene hücumdaki işinin bir tık daha kolay olacağını görmek pek de zor değil gibi duruyor. Savunma ve savunmanın üç temel kısmına bakacak olursak da dış savunma konusunda John Wall hatırladığımız haliyle hiç de kötü gözükmüyordu. Savunduğu kişiye yapışan, dikkatli ve hızından kaynaklı az hata yapan bir savunma anlayışı vardı. Yani Westbrook'tan çok daha fazla katkı verecek savunma anlamında. Harden da büyük maçlarda çok yorulmadığı sürece genelde vasat savunma performansları ortaya koymuyor. Bunu geçen seneki O K C serisinden hepimiz biliyoruz zaten. Kesinlikle iyi diyemiyorum fakat vasat da değil bence. O Dort'a yaptığı bloğu hepimiz bir hatırlıyoruzdur. Forvetleri savunma konusunda da hala hazırda bu konuda ne kadar iyi olduğunu bildiğimiz Tucker'a hala sahipler. Fakat iç savunma konusunda Wood ve Cousins ikilisi çok aşırı güven veriyor desek pek de doğru olmaz sanki. Çember savunması iyi hoş, e, blok tehdidi de iyi hoş, eyvallah. Ama post savunma konusunda ben de dahil çoğu izleyici ve yorumcunun içi pek rahat değil açıkçası. Son olarak Houston'un genel takım savunmasını ve onlara uygun olabilecek savunma çeşitlerine bir bakıp yavaştan defteri kapatmak isterim. Onlara en uygun gördüğüm savunma tipleri Wall'a toplu oyuncuyu savundurup geriye kalan dört oyuncuyu kutu şeklinde alan savunması yaptırmak, yani temel box and one varyasyonlarından olan savunma tiplerini uygulamak veya geçen seneki Miami'nin Bucks'a karşı yaptığı gibi adam adama takıntısı olmadan Cousins'ın ve Wood'un devriyelik yaptığı, şut tehdidi nispeten düşük rakip oyuncuların şut atmasına izin verilen ve temelinde yardımlaşma bulunduran bir savunma kimliği benimseyebilirler. Her ne şekilde olursa olsun Houston bu sene savunmaya ekstra bir çaba harcayıp ekstra dikkat etmeli. Çünkü John Wall gibi bir açık saha canavarına sahipken savunma yapmak bu sene onların hücum performansını da büyük ölçüde arttıracak. Genel bir özet geçmek gerekirse Houston kesinlikle çok iyi gözüken ve izlemesi inanılmaz keyifli olacak bir takım gibi duruyor. Sahadaki sert karakterler ve mücadele ruhu da bu takımın maçlarını oldukça değerli kılıyor. Benim onlardan beklentim Wall'un ve DeMarcus'un sağlıklı kaldığı senaryoda batıdaki yarışı ilk üç dört içerisinde bitirip playoff'larda da konferans yarı finali veya çeyrek finali görmeleri olacaktır.